MÜSİAD Başkanı Mahmut Asmalı konuğumuz. Mahmut Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Serdar Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyareti çok çok önemli. Bu Şangay e, İşbirliği Örgütü toplantısını tüm dünya yakından takip ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da dedi ki e, Asya'ya açılan pencere, pencerelerimizden biri haline gelmiştir bu diyalog ortaklığı dedi. Ve e, Rusya Devlet Başkanı Putin'le yapacağı görüşme çok yakından takip ediliyor. Çünkü doğalgazda bir indirim veya kapasitenin arttırılması gibi bir şey söz konusu olabilir. E, işte yabancı ajanslara düşen haberlere göre bir de e, karşılıklı para birimleriyle ticaret. E, nasıl yorumlarsınız hem bu zirveyi hem de Türkiye'nin hem bu bölgeyle, e, Asya bölgesiyle işte e, ticaretini arttırması ve işte Rusya ile olan ilişkileri, Rusya-Ukrayna savaşı, tüm bu bölgede bir denge politikası yürütmesi, e, bunu genel çerçevede nasıl değerlendirirsiniz?
Teşekkür ederim. Tabii ki e, savaşın ilk başlarından beri Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu bir e, yaklaşım vardı. Biz ne Rusya'dan e, ne de Ukrayna'dan vazgeçeriz dedi. Dolayısıyla bu denge politikasının ne derece önemli olduğunu bugün bir kez daha anlıyoruz. Dolayısıyla e, Rusya-Ukrayna savaşının etkileri bütün dünyada çok ciddi bir şekilde hissediliyor, hissedilmeye de devam ediliyor. Ama bu noktada ülkemizin izlediği bu denge yaklaşımı e, kuşkusuz e, sadece Türkiye e, ve ülkemiz insanı için değil, bütün dünya insanları için de çok olumlu bir e, etki bırakmış durumda. Hatırlayacaksınız, e, dünyada e, gıda ve tahıl fiyatları e, çok yukarılara doğru giderken Sayın Cumhurbaşkanımızın inisiyatifiyle oluşturulan tahıl koridoru son dört beş aydır özellikle gıda fiyatlarında geri gelmeye sebep oldu ve dünyayı belki de olası büyük bir gıda krizinden çıkarmış oldu. Bu manada iyi ki Türkiye var, iyi ki Sayın Cumhurbaşkanımızın bu vizyon siyaseti var. Dolayısıyla bu siyaset sayesinde dünya belki de Ee, Sayın Putin'le e, diyalogda e, tek kapı olarak görüyor. E, dolayısıyla bugün e, yapılan görüşmeler, akabinde Birleşmiş Milletler'de yapılacak olan görüşmeleri e, biz de bütün dünya ülkelerindeki vatandaşlar gibi dikkatle takip ediyoruz. E, bu, bu manada çok değerli buluyoruz.
Şimdi e, baktığımızda Rusya-Ukrayna savaşı, sonra bu savaş sonrasında yaşanan, Rusya'ya yaşanan yaptırımlar, yaptırımlar çerçevesinde Rusya'nın Avrupa'ya olan doğalgazı e, kesmesi, azaltması, e, bu karşılıklı yaptırımlar. E, dediğiniz gibi tahıl konusunda Türkiye'nin rolüyle küresel anlamda enflasyonun düşmesine önemli bir katkı Türkiye sayesinde, Cumhurbaşkanı Erdoğan sayesinde. E, buna ek olarak işte Rusya Devlet Başkanı Putin e, Gübrenin, Rus gübresi, Rusya'daki gübrenin e, dünya pazarına e, gelişmek, e, az gelişmiş olan ülkelere bedava verileceğini, ücretsiz verilebileceğini söylüyor. Bu konuda girişimler. E, barış konusunda hiç kimse bir adım atmazken Türkiye'nin çabaları söz konusu bu ortamda. Ama diğer taraftan bakıyoruz Avrupa. E, Türkiye'nin önemli bir ticaret ortağı ama e, bir yüksek enflasyon var, yavaşlama var. Enerji krizi nedeniyle e, fabrikalarında e, seramik, cam, e, çimento gibi e, demir çelik birçok sektörde fabrikalar yavaşlıyor veya dur, duruyor. E, Türkiye ise bu noktada üretim, ihracat, istihdam odaklı e, politikasıyla yoluna devam ediyor. Burada özellikle gelişmiş Avrupa, gelişmekte olan Türkiye, e, buradaki farkın kapanması veya burada bir e, Türkiye'nin avantajlı bir konuma geçmesi gibi bir durum söz konusu olabilir mi önümüzdeki dönemde? Çünkü artık önümüzdeki dönemde kartlar herhalde yeniden dağıtılacak gibi gözüküyor.
Kesinlikle. Yani Avrupa ekonomisinin resesyona girmesi e, Türkiye'nin ihracat potansiyeli için tabii ki belli riskler taşıyor. İhracatımızın yüzde ellisi Avrupa'ya. Ancak bu gelişmenin Türkiye'ye e, biraz evvel sizin de bahsettiğiniz gibi pozitif yansımaları da olabilir. Enerji yoğun olarak kullanılan sektörlerde Türkiye'nin e, Avrupa Birliği ülkelerine daha fazla ihracat yaptığını görebiliriz. Salgının ardından Çin başta olmak üzere Doğu Asya'daki tedarik zincirlerinin bir kısmının e, batıya kayma ihtimali ortaya çıkmıştı. İşte tam da bu noktada Türkiye'nin önemli bir e, üretim e, merkezi olma potansiyeli olduğu bir gerçek olarak ortaya çıktı. E, bu gerek imalat sanayindeki ürün çeşitliliği, e, yetişmiş insan gücü, gerekse lojistik avantajlarından dolayı Türkiye önümüzdeki yıllarda daha fazla doğrudan yabancı yatırım çekerek üretim ağını güçlendirme fırsatı bu vesileyle yakalayabilir. Ee, Avrupa'nın yaşadığı enerji darboğazı da burada Türkiye'ye yeni bir fırsat penceresi açabilir. Doğrudan yabancı yatırımlardan daha fazla e, fayda elde etmek için yerli girişimcilerle ortak şirket kurma ve yatırım yapma eğiliminde olabilecek e, çok uluslu şirketlere e, öncelik verilmesi gerçekten çok kritik bir öneme sahip. Ee, özellikle de Türkiye'de Ar-Ge faaliyeti gerçekleştirmeye yönelik e, gönüllü yabancı şirketleri de e, hedeflemeliyiz diye düşünüyorum.
Bugün Avrupa'nın konuştuğu işte enerjiye nasıl ulaşacağız, kışı nasıl geçireceğiz, soğukta mı geçireceğiz, e, doğalgaza erişebilecek miyiz konuşurken Türkiye'de e, doğalgaz bugün e, A Para Ankara Haber Müdürü Murat Avucu'nun haberi, özel haberiydi. Doğalgaz depoları yüzde yüz doldu. Yani kışın e, hane halkının kullanacağı doğalgazın yüzde seksenini bu, burası karşılıyor. Çok çok önemli. E, enerji konusunda Karadeniz'de e, doğalgaz rezervinin keşfi. Diğer taraftan bugün işte Rusya ile konuşulan konu fiyatın indirilmesi. Yani doğalgazda fiyat indirimi konuşuluyor e, ve e, ek kapasite konuşuluyor. Dolayısıyla e, yani enerjiye ulaşmak çok çok değerli herhalde sanayici için, sizin için. Yani bir e, üretim anlamında en önemli konulardan bir tanesi.
Kesinlikle öyle Serdar Bey. Yani insanımızın, Türkiye'de yaşayan insanların şunu e, düşünmesi lazım. E, Almanya dediğiniz ülke e, milli geliri, kişi başına düşen milli geliri bizim yaklaşık dört katımız. Dolayısıyla parası ve imkanları olmasına rağmen istedikleri halde şu anda dünyanın her tarafından e, gaz, e, L N G gibi e, efendim enerji ithal etmek istiyor ama ithal edemiyor. Dolayısıyla Türkiye hamdolsun Avrupa kara kışı nasıl geçireceğiz diye e, düşünürken e, efendim e, elektriklerini keserken, kısarken, e, efendim sıcak suyu kullanmayalım, makarnayı şöyle pişirelim tarzında e, konuşmalar yaparken Türkiye'de Türk insanının bu noktada herhangi bir sıkıntısı yok. E, Türkiye'nin biraz evvel sizin de bahsettiğiniz gibi depolama kapasiteleri, e, efendim e, doğalgazdaki anlaşmalarımız e, ki bunun biraz daha aşağı çekilmesi, daha uygun fiyatlarla alınması gündemde. L N G altyapımız, e, son yıllarda artışa geçen yerli enerji potansiyelimiz ve projelerimiz sayesinde Türkiye'nin enerji arz güvenliği birçok gelişmiş ülkeye göre çok daha sağlam bir konumda. İşte Karadeniz e, doğalgazının keşfi, nükleer enerjiye geçiş, e, yenilenebilir enerjideki ivmelenme bu pozisyonumuzu mutlaka güçlendirecektir.
Evet.
E, Artan enerji fiyatları özellikle sanayicimizi ve KOBİ'lerimizi belli oranlarda zorlasa da Avrupa'daki gibi bir enerji darboğazı yaşama riskimiz çok çok düşük seviyelerde.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rus Devlet Başkanı Putin'le yapacağı görüşmede e, lira cinsi ödemelerin de önünü e, açılması konusunda e, bir görüşme yapılabileceği haberleri de geliyor. Bu anlamda e, ticareti nasıl etkiler? Ticaretin önünü nasıl e, bir e, açar?
Tabii ki olumlu etkiler, çünkü e, iki ülkenin de e, özellikle dolara erişme noktasında sıkıntıları var. Dolayısıyla yerli para birimi cinsinden e, karşılıklı ticaret, onların Türkiye'ye ciddi bir şekilde e, enerji ihracatı var. Türkiye bu noktada bir e, dış ticaret açığı veriyor. Ama özellikle e, son e, beş altı aydır e, yılbaşından bu yana Türkiye'nin Rusya'ya yaptığı ihracatta da ciddi bir artış var. Dolayısıyla biz e, Satışlarımızı e, onların kendi para cinsinden rubleyle yapıp e, Türk lirası cinsinden bir mahsuplaşmaya gitmemiz iki ülkenin de e, bu manada ihracatını ciddi oranda arttıracaktır. E, en azından mutlaka e, başlanması çok olumlu bir adım olacaktır diye düşünüyoruz bu noktada.
Peki, peki. Şimdi e, diğer taraftan bu haftanın en önemli gündem maddelerinden bir tanesi de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yine e, açıkladığı yüzyılın konut projesi, sosyal konut projesi. E, bir tarafta çok ciddi anlamda bir ihtiyaç var. Bu talepten görüyoruz. Her gün sekiz yüz sekiz yüz elli bin başvuru e, yapılıyor. Diğer tarafta da ekonomiyi canlandırma anlamında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da belirttiği bir nokta vardı. iki yüz elli e, sektörü canlandıracak. Bu anlamda nasıl bir canlılık beklersiniz? E, hem iki bin yirmi ikinin sonuna doğru geliyoruz artık. iki bin yirmi üç yılında bu anlamda inşaat sektörü e, yavaşlayan sektörlerdendi. E, büyümeye bir katkısı gelecek mi iki bin yirmi üçte?
Serdar Bey, ben de inşaat mühendisiyim. Dolayısıyla bizim sektör e, hakikaten bu manada açıklanan bu kampanyayı son derece olumlu buldu. Onu söylemek istiyorum. E, çünkü artan e, inşaat maliyetleriyle birlikte e, dar gelirli vatandaşlarımızın, alt gelir gruplarının konuta erişimi hemen hemen imkansız hale geldi. Dolayısıyla birçok kişi tam ümidini yitirdi. Ben bu maaşla ömür boyu artık ev alamayacağım noktasına geldiği bir e, durumda, böyle bir noktada on üç Eylül Salı günü Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı e, Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı konut projesi bu manada herkes için bir ümit oldu ve çok ciddi de siz de izliyorsunuz bir e, talep yoğunluğu oldu. E, dolayısıyla e, projenin tamamında beş yüz bin konut üretilecek. Bunun e, iki yüz elli bin konutu iki yıl içerisinde üretilecek. Hakikaten devlet bir fedakarlık yapıyor. Onu e, bir kere özellikle ifade etmem lazım. Maliyetin yüzde kırk altına doğru, bizim yaptığımız hesaplarda da bunu teyit ediyor. Maliyetin yüzde kırk altına veriyor ve arsa payı almıyor. Burada devlet alt gelir gruplarının hayalini gerçekleştirmek için e, muhteşem bir projeye imza attı. Biz de bunu destekliyoruz gerçekten bu manada. iki trilyon T L'lik bir e, ekonomik katma değer oluşturacak. Böyle bir sinerji oluşturacak. Yani yatırım değeri dokuz milyar T L olsa da projenin tamamında çarpan etkisiyle bu iki trilyonluk bir e, iş hacmi oluşturacak. E, bu manada son derece olumlu buluyoruz. Bu projenin sadece biliyorsunuz konut ayağı yok. E, yaklaşık e, efendim iki yüz elli bin konut yapılacak, arsa üretilecek. E, efendim bunun yanında e, sonunda beş senenin sonunda e, yüz bin kişiye e, iş imkanı sağlayacak e, iş yerleri de yapılacak. E, gençlere, emeklilere, şehit ve gazilere, engellilere ve diğer vatandaşlara ayrılan e, efendim kontenjanlarla beraber hemen hemen sektördeki e, bütün gruplara temas edilecek. Biz çok anlamlı, e, çok başarılı buluyoruz. İnşallah ülkemize hayırlı olur diyorum.
E, şunu da sormak istiyorum. Türkiye'deki uygulanan politika, yani işte üretim, istihdam, ihracat, e, büyüme odaklı bir politika uygulanıyor. Dünya Bankası'nın e, bir açıklaması vardı. Onunla bağdaştırıp sormak istiyorum. iki bin yirmi üçte küresel resesyon riski artıyor diyor. Niye? Çünkü diyor ki e, işte merkez bankalarının eş zamanlı faiz oranlarını arttırması bu riski arttırıyor ve politika yapıcılar diyor odak noktaları tüketimi azaltmaktan üretimi arttırmaya kaydırabilir. Yani baktığımızda ekonomileri çok soğutmaya çalışan bir A B D, Avrupa faizleri arttırarak, Türkiye'de ise faizleri düşürerek üretimi arttırmaya çalışan bir politika. Ee, ve Dünya Bankası diyor ki bir yerden sonra tekrar üretimi arttırmaya yönelik politikaya dönmek zorunda kalabilirler diyor e, gelişmekte olan gelişmiş ülkeler. Sizin görüşünüz nedir? Faiz konusunda Türkiye'nin uyguladığı politika, üretim konusunda e, verdiği desteklerle ilgili.
Serdar Bey, bu, biz bunu her e, faiz indiriminde gündeme getiriyorduk. Hatta bu noktada da e, sektörden bazı eleştiriler de alıyorduk. E, gerçekten bu manada Türkiye'nin e, faiz indirim kararlarını e, biz finansana, finansa erişimin e, daha düşük maliyetli olacağından dolayı hep destekledik. Dolayısıyla biz faizin getirisine değil, faizin maliyetine odaklandık. Bu manada merkezin attığı adımlar ilk başta mevcut ekonomik realitelere göre, dünyada uygulanan ekonomik sistemlere göre çok aykırı görülse de gelinen e, son durum itibariyle dünyada birçok ekonomist artık bunu sorgular vaziyette, sizin de bahsettiğiniz gibi. Dolayısıyla e, yatırımı, üretimi, e, istihdamı ve ihracatı önceleyen Türkiye'nin yeni ekonomik modeli bu manada e, hamdolsun e, şu anda artık e, taşlar yerine oturmuş durumda. Merkez Bankası'nın da son attığı adımlar sonrasında kredi maliyetlerinde de yaklaşık altı ile sekiz puanlık bir gerilemeye de sebep oldu. E, bankaların ticari kredilere yönelme iştahı bir iki ay öncesine kıyasla biraz daha makul seviyelere gelmiş durumda. Ancak Türkiye'de maalesef kredi limitleri, vade ve teminatlarla ilgili bazı sıkıntılar hala devam ediyor. Tüm bunlar bugüne has tabii sıkıntılar değil. Türkiye ekonomisi maalesef belli aralıklarla kredi ve faize dayalı sistemin tıkanıklıklarını yaşamak durumunda kalıyor. E, sahada da böyle sıkıntılar var ama e, ülkemizin ilk çeyrekte açıkladığı büyüme e, rakamları, işsizlik rakamlarının geri gelmesi bu modelin doğru çalıştığına en büyük delildir diye düşünüyorum.
Şimdi e, MÜSİAD'ın e, her yıl düzenlediği çok önemli bir e, fuar var. MÜSİAD Expo iki bin yirmi iki yapılacak. iki beş Kasım tarihleri arasında ve on dokuzuncu kez e, kapılarını açacak. Tabii hani bu büyümeden bahsediyoruz, e, ihracattan bahsediyoruz. Bu tip organizasyonlar aslında bunların zeminini hazırlayan, bunları besleyen e, önemli organizasyonlar. E, bu sene ne farklılıklar var, neler yapılacak? E, artık pandemiden de çıkılıyor herhalde, daha büyük bir coşku beklenebilir.
Evet, bahsettiğiniz gibi iki beş Kasım tarihleri arasında e, MÜSİAD'ın on dokuzuncu kez düzenleyeceği MÜSİAD Expo var. doksan üçten beri biz bu fuarı düzenliyoruz. Ee, geçen yıl, daha doğrusu önceki fuar pandemi şartlarında yapıldı. Biz iki yılda bir yaptığımız bir fuar. on dört bin metrekare alanımızda müşteri memnuniyeti yüzde doksan yedilere ulaşan bir e, oran ortaya koyduk fuar akabinde yaptığımız anketlerde. İnşallah bu sene bu on dört bin metrekarelik alanı yirmi beş bin net metrekareye çıkaracağız. Dolayısıyla e, yüz yirmi dört ülkeden ziyaretçi ve katılımcı ağırlama hedefimiz var. Ee, Avrupa'dan, Asya'dan, Afrika'dan ve MENA bölgesinden çok ciddi bir katılım var. Ee, Bu sene özellikle e, çok sayıda ülkeden nitelikli alım heyeti e, MÜSİAD Expo Fuarı'na gelecek. Azerbaycan, Rusya, Çin, Katar, Suudi Arabistan, Fas, Endonezya, Nijerya, Pakistan, İran gibi birçok ülkelerden çok ciddi alım heyetleri gelecek. Biz bunların bütün konaklama ve giderlerini karşılayacağız. Ee, İnşallah yüz binden fazla ziyaretçi hedefimiz var. Ee, MÜSİAD Expo bu manada e, karma bir fuar. yirmi dört farklı sektörden e, oluşan e, çok e, multidisiplinli bir fuar. E, bunun yanında B iki B ziyaretçiler olacak. İlk defa bu sene e, D sekiz büyükelçilerin katılımıyla etkinlikler düzenleyeceğiz. İnşallah ülkemizin iki bin yirmi üçteki üç yüz milyar dolarlık ihracat hedefine ulaşması noktasında da MÜSİAD Expo büyük bir fırsat sunacak. Ee, geçmişte yapılan fuarlarımız bu noktada Türkiye ekonomisine ciddi bir katkı sağlamıştı. Bu fuarla beraber iki bin yirmi üç vizyonuna doğrudan bir katkı sağlamayı hedefliyoruz. Bu vesileyle de bizi dinleyen çok değerli izleyicilerimizi iki beş Kasım tarihlerindeki MÜSİAD Expo'ya da davet etmiş oluyoruz bu vesileyle.
Şimdi katılım tarafına baktığımızda Avrupa'dan bahsediyorsunuz, Asya zaten hani konuştuğumuz çok önemli bir pazardan bahsediyoruz. Afrika ve e, MENA bölgesi de gelişen, e, hızla gelişen bölgeler.
Doğru.
Bu bölgelerin seçiminde ve buradaki katılımcıların seçiminde e, nelere dikkat edildi?
E, ticaret ateşeleri vasıtasıyla orada bir takım roadshow'lar yapıyoruz, tanıtım faaliyetleri yapıyoruz. Özellikle bu sene e, Türkiye, biliyorsunuz bir deminden beri konuştuğumuz Türkiye artık dünyanın yeni üretim üssü. Dolayısıyla Türkiye'nin çok nitelikli ürünleri var. Bunun yanında fiyat avantajı var, ulaşım e, e, avantajları var. Dolayısıyla e, Türkiye artık dünyanın e, yeni pazarı oluyor. E, bu noktada dediğim gibi birçok e, alım heyetleri, küresel e, ticarette büyük marjlarla çalışan alım heyetleri gelecek. İşte Suudi Arabistan'ın en büyük market zincirinin C E O'su gelecek. E, bunun yanında bahsettiğim gibi Rusya'dan, Azerbaycan'dan, e, Cezayir'den e, birçok alım heyetleri gelecek. Burada hem e, ürün alma, ürün tedarik etme, hem buradaki yatırım fırsatlarını konuşma, hem ticari ortaklıklar kurma noktasında e, çok büyük bir e, sinerji oluşturacak, çok büyük bir heyecan oluşturacak. Tam da bu noktada Serdar Bey, biz bu sene inşallah yine MÜSİAD Expo'muzda tanıtacağımız Uluslararası Yatırım Destek e, Ofisi'ni de kuruyoruz. Böyle bir ofis de açıyoruz. Dolayısıyla Türkiye'de e, şöyle, Türkiye'de yatırım yapmak isteyenlere e, doğru bilgileri verecek.
Biraz açar mısınız?
Bu noktada e, efendim ülkemizde hangi alanlarda e, yatırım yapacağına, hangi sektörlerde yatırım yapacağına dair, buradaki e, şirket kurma aşamalarında, e, vizelerde, yabancı çalıştırmada, sermaye getirmede e, ne gibi zorluklar var, bunlarla ilgili bir takım bilgiler vereceğimiz. Dolayısıyla kim hangi işi yapıyor, hangi yatırım daha iyidir noktasında e, devletimizin sağladığı bilgilere katkı olarak sahadaki reel e, bir takım bilgileri de aktaracağız ve bununla ilgili herhangi bir e, ücret almayacağız. Bu gönüllü bir hizmet olacak. E, sadece MÜSİAD üyelerine değil, ülkemizde yatırım yapmak isteyen herkese MÜSİAD e, Uluslararası e, Yatırım Destek Ofisi bu noktada hizmet vermeye MÜSİAD Fuarı'yla başlayacak.
Peki, çok teşekkür ederiz. Değerli vaktinizi ayırdığınız için. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyorum Serdar Bey. Sağ olun.
Teşekkürler. MÜSİAD Expo, e, Türkiye'nin iki bin yirmi üç vizyonuna doğrudan katkı sağlamayı hedefliyor ve e, iki beş Kasım tarihleri arasında on dokuzuncu kez kapılarını açacak. TÜYAP İstanbul Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenlenecek. yüz yirmi dört ülkeden yüz binin üzerinde de ziyaretçi, katılımcı bekleniyor, hedefleniyor. MÜSİAD Başkanı Mahmut Asmalı'yla konuştuk. Hem e, gündemdeki konuları konuştuk hem de MÜSİAD Expo iki bin yirmi iki ki e, pandemi sonrası artık yüz yüze fuarlar, daha sıcak ilişkiler e, ve ticaretin gelişmesine çok e, önemli katkı sağlaması bekleniyor.